Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda Blender çırpma başlığı, çırpıcı başlığı denilen aparatının arızasını nasıl tespit ettiğimizi göreceğiz. Çok sorulan sorular arkadaşlar bu. Ve maalesef de tamirine göre bu başlıklarımız biraz yüksek fiyatlı oluyor. Onun için tamir etmekte daha ekonomik oluyor. Bunun arızasını nasıl tespit edebileceğimizi göreceğiz. Arkadaşlar arızası şu şekilde taktık blenderımızı, çalıştırıyoruz ve çalışma sesi gelmesine rağmen çırpıcı başlıklarımız dönmüyor. Burada izleyicilerimizin, kanal abonelerimizin şöyle bir tereddütü oluyor. Burada Blender mı arızalı yoksa çırpıcı başlıkta mı bir arızamız var? Arkadaşlar bunun Blender gövdesinden, motor kısmından mı yoksa çırpıcı başlık aksesuarından mı kaynaklandığını tespit edebilmek için kontrollerimize başlıyoruz. Öncelikle çalıştırdığımız zaman motor sesimiz geliyor. Çalıştırma düğmelerine, switchlerine bastığımız zaman değişik kademelerde motorun sesinden çalıştığını anlayabiliyoruz. Dolayısıyla burada muhtemel iki arıza var. Bir, Blender'ın kaplininden, ikincisi de çırpıcı başlık dişlilerinden olabilir. Burada önceki videolarımızda da var arkadaşlar. Oradan bakarsınız kaplinin nasıl arızalandığını, nasıl değiştirildiğini. Buradaki kaplin şeklen bozuluyor. Şuradaki plastik dişlileri eriyor veya kırılıyor arkadaşlar. Bunu kontrol ettiğimiz zaman bunda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Herhangi bir aşınma yok. Dolayısıyla blenderımızın sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Sıra çırpıcı başlık aksesuarına geldi. Buradaki kontrolümüzü şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Öncelikle şuradaki kapline geçen beyaz plastik aksamı tutup yavaş yavaş çeviriyoruz arkadaşlar. Elle çevirdiğimiz zaman çırpıcı başlık dönmüyor ve içerisinden ses geliyor. Dişli sesi geliyor. Bunun tam tersini yaparsak daha net göreceğiz. Burada çırpıcı başlığı tutuyoruz ve bunu çeviriyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman dönüyor. Bu bize aldatmasın arkadaşlar, yanıltmasın. Bunu elimizde tutuyoruz. Biraz da yukarı doğru çekerek tutuyoruz arkadaşlar. Bunu çevirdiğimiz zaman boşa dönüyor.
Bunun içerisindeki dişlilerde hasar olduğunu bu şekilde tespit etmek mümkün olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu diğer başlık türlerimizde de görebiliriz. Bu başlıklar arkadaşlar, çırpıcı başlıklar değişik renk ve şekillerde olabiliyor ama genel yapıları, iç yapıları çok birbirine benzer. Bu şekilde. Şimdi örnek verelim yine kontrolümüze. Bunu kontrol edelim. Sağlam mı diye. Başlığı taktık. Çeviriyoruz. Burası arkadaşlar dönüyor. Bunda metal. Bir önceki arızalı olanda da arkadaşlar plastik bir kısım var. Bu dönüyor. Bunu elimizde tutuyoruz ve çeviriyoruz arkadaşlar. Takılıyor. Bakın arızalı. Mil dönmüyor ama içindeki arızalı dişli sesi geliyor arkadaşlar. Bakın milimiz dönmüyor. Bunda içindeki dişliler arızalı. Buna bakalım. Başlığımızı taktık. Bakın dönmüyor ve dişli takılma sesi geliyor. Bunda içindeki plastik dişler arızalanmış. Sağlam olan bir tane deneyelim. Arkadaşlar bakın. Buradaki mil dönüyor. Bunu tuttuğumuz zaman da arkadaşlar çeviremiyoruz. Buradan güç uyguluyor. Bu sağlam arkadaşlar. Bunun her ikisini de kontrol edelim. İki çırpıcı telden yuvalarından ikisi de arızalı olabilir. Bir tanesi arızalı, bir tanesi sağlam olabilir. Bu şekilde arkadaşlar kontrol etmek mümkün. Bunun sökümünü ve dişli değişimini de diğer videolarımızda görebilirsiniz. Linkini yukarıda veririm. Marka modele çok takılmayın arkadaşlar. Tabii ki içerisindeki dişler biraz fark edebiliyor. Genel yapısı aynı. Rahatlıkla yapılabilir. Arkadaşlar arızasının ne olduğunu tam olarak görebilmek için hemen bir tanesini sökelim ve görelim. Arkadaşlar açtık. Genellikle bu mil üzerindeki dişler arıza yapabiliyor arkadaşlar, yapıyor. En çok karşılaşılan dişli arızası bu. Burada arkadaşlar kaplinler 2 adet dişlisi var. Bir tane aktarma dişlisi var. Hemen sökelim. Ve mildeki dişli var. Hemen hemen hepsinde arkadaşlar bütün model markalarda yuvarlak veya değişik şekillerde olmasına rağmen içerisindeki dişli sayısı 4 adet.
İç yapısı bu şekilde arkadaşlar. Bunda 5 adet aktarma dişlisiyle birlikte var. Kaplinler arkadaşlar dişli şurada. Burada 2 tane dişlisi var. Bir de arkadaşlar mil üzerindeki dişli var. Buradaki hemen arızayı görelim. Arkadaşlar buradaki dişli yarılmış ortadan. Bakın bu şekilde. Evet, buradaki dişli arkadaşlar gösterecek olursak buradan ikiye bölünmüş durumda. Öyle ayrılmış durumda. Bu şekilde arıza olabileceği gibi buradaki her bir diş yıpranmış da olabiliyor arkadaşlar. Arızası bu. Genelde bu dişle arıza yapıyor. Arkadaşlar bu videomuzda çok sıkça bizlere sorulan çırpıcı başlığım dönmüyor, Blender'ın arızalı, Kaplin arızalı arızası nedir şeklindeki soruya cevap vermeye çalıştık. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.